Diyorum ki ben Anadoluyum. Bir yanımdan şafak sökerken bir baştan bir başa, her gün selam veriyor güneş kurda kuşa. Dört mevsim bir yaşarım, yok cihanda böyle bir eş. Akşam sefasından ufuklardan batıyor güneş. İşte ben Anadoluyum, yiğidim çatıktır kaşım, bir babanın öz oğluyum, yedi kardeşim. Yedi oğlum vardır, biri Aras'tır, bir ucunda Serhat, bir kızım vardır Dicle'dir, bir oğlum var Fırat. İki ikizim var Seyhan, Ceyhan, kıskançlık verirler ya da, her nesneye can verilir yeşil Çukurova'da. Bir oğlum vardır uzun boyludur, rengi kızılya. Bir kızım vardır kaşları hilaldir, adı Sakarya. İşte benim ben, ben Anadoluyum. Ben Türk'üm, Kürdüm, Zazayım, Lazım, Çerkez'im, Dadaşım. Dedik ya bir babanın oğluyum, yedi kardeşim. Ben Karadeniz'de Lazım, Hazar Denizi'nde Abazım. Bir elimde kemençe, bir elimde sazım. İşte benim ben, ben Anadoluyum. Ben Ağrı Dağı'nda güvercinim, Bitlis'te Ahlat, Van'da Gevaşım. Ben Bingöl Dağları'nda çobanım, Muş ile kardeşim. Hakkari'de Ahmet-i Hani, Fekiye Teyran'a kuşum. Ben Cizre yollarında Memzin ile yoldaşım. Batman'da petrol, Diyarbakır Ovası'nda pamuk, Melik Ahmet dükkanında kumaşım. Ben Siirt'te Koçero, Mardin'de Süryani, Antep'te Şahin, Urfa'da Halilur Rahman sofrasında aşım. Ben Erzincan'da Terzi Baba, Elazığ'da Gagoşum, Munzur'da Alevi, Sivas'ta Kızılbaşım. İşte benim ben, ben Anadolu'yum. Ben Hatay'da Arap'ım, Habibi Nacar'a yandaşım. Ben Malatya, Adıyaman, ben Maraş'ım. Ben Kayseri, Kırşehir, Kırıkkale, eğilmez başım. Yozgat, Tokat, Ankara, vatan duvarında taşım. Adana, Antalya, İzmir, Bursa'dan hoşum. Sakarya, İzmit, İstanbul aşkıyla sarhoşum. Ege'de Efe, Trakya'da Roman, Marmara'da Mamoşum. Ben yurtta sulh, cihanda barışım. Ben Kur'an-ı Kerim ışığında çağdaşım. Ben Anadolu erenleri Mevlana Yunus, ben Hacı Bektaş'ım. Ey sevgili kendine gel. Sen bensin, ben sizim.
Çanakkale'de yatan binlerce kefensizim. Beni benden ayırmak ne mümkün? Aynı bedenim, aynı kemiğim, aynı tırnağım, aynı dişim. Ben anayım, ben babayım, ben dayıyım, ben yeğenim, ben eşim. Ya Rabbi sana arzu niyazım var, ayırma beni haktan. Ya Rab koru beni düşmanlardan, dış mihraktan. otuz beş yıldır ne baharım var ne yazım, mevsimde kışım. Ben üzgünüm, ben kırgınım, ben ağlayan gözlerde yaşım. Ben Gürhan'ım, garip ozanım, bu topraklarda vatandaşım.